Bugün teyzemin kızı evleniyor ve biz Trabzonluyuz. Çok eğleneceğiz. Düğün vlog. Gelin evine gidiyoruz.
Evet.
Heyecanlı mısınız?
Çok çok heyecanlıyım.
Ne düşünüyorsunuz? Geline bir şeyler demek ister misiniz?
Gelini seviyorum. İnşallah çok mutlu olur. Gerçek duygularım. Gerçek duygularım. Evet. Ağlamayalım. Şu an daha başındayız.
Evet, tamam, ben...
İnşallah çok mutlu olurlar.
Gelinin kız kardeşi.
Gelinin bir tık sulu göz kurs.
Her hepsi arkadaşlar bakın.
Kız kardeş diyebilir miyim?
Burası kız kardeşi.
<laughs> Geline bir şey demek ister misin?
Onu çok seviyoruz, çok mutlu olsun.
Aha, gözleri doldu.
Aa evet. Arkaya dramatik müzik koyalım.
Kırılmış boğazım.
<laughs> Ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz, çok keyifliyiz.
Evet.
Kuzenimiz, kardeşimiz, canımız evleniyor. Umuyoruz çok mutlu olsun.
Ay inşallah inşallah.
Uzun uzun çok güzel bir ilişkileri olsun.
Siz gelinin neyisiniz?
Ben çocukluk arkadaşıyım. Aramızda tam 33 gün var.
<laughs> Geline bir şey demek ister misiniz?
Gelin dünyadaki en mutlu gelin olsun.
Aa.
Hayatı boyunca da sevgiyle, saygıyla karşılansın. Mutlu olsun. Başka da bir dileğim yok. Sağlıklı olsun.
İyi dileklerim. Hep buraya gel, ben hep oraya gideyim. Bana hediyeler almaya devam et.
Gelinin kuzeniyim.
Evet, gelin hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aa, Öznur'cum çok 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 mutluluklar diliyorum. Seni çok seviyorum. Çok mutlu olursun inşallah. Bu akşam için çok sabırsızız.
Eğleneceksin.
Evet.
Kuzenin eşiyim.
Sizden?
Çok mutluyum.
Kötü bir şey söyleyemez yanındayım.
Çok mutluyum.
<laughs>
Akşam için çok heyecanlıyım.
Ben Öznur'un en büyük kuzeni, en büyük abileri. Öznur'cum canım benim, mutluluklar dilerim. Hep mutlu ol, hep güzel ol. Hayatınız güzelliklerle dolsun.
Evet gelin. Herkes sana o kadar iyi dilekler bulundu ki sen ne demek istersin?
Teşekkür ederim. Hepsine çok sağ olsunlar. Hepsinin başına.
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Biraz yorgunum, gelinliğim çok sıkıyor.
Biraz gerçekler.
Biraz gerçeklere, <laughs> yani doğruları söylerim diyormuşum.
Ama akşam çok eğleneceğiz.
Onda sıkıntı yok, eminim.
Oldu.
Sonsuza kadar
Şuraya küçük bir fragman girsin mi?
girsin.
Hadi bakalım.
Yapıyorum.
Benim favori insanım şu. Şu arkadaş var ya şu. Şu. Onun yüzünden ben YouTube'a başladım.
Merhabalar.
Evet, telif yemeli. Harika bir vlog olacak. Abla
Eda, eteğini toplasana.
elbise uzun.
Ama öneriyorsun yani. Doğru kişiyi bulduğun sürece evlilik harika bir şey diyorsun.
Öyle. Doğru kişiyi bulduğun sürece doğru zamanda evlilik harika bir şey.
Evlilik harika bir şey. Nokta.
Nokta. Ben doğru kişiyi buldum, doğru zamanda evlendim.
Gelin damat odasına sızabilecek kadar yakınız.
Sonunda falan diyormuş.
Yes.
Başardık, biz başardık. Evet.
Buradalar.
Sırf bunun içinde her şey.
Ya yoksa şey <laughs> yarından itibaren iletişim yok.
Büyük bir şey yapmayacaktık sırf bunun içinde.
<laughs> Aynen öyle. Geline beni al. Gelinin businessçi kardeşi.
Konum istedi.
Şu an her şeyi halletmeye çalışıyor. Çok güzel olmamış mı?
Gece sonunda çok eğlenmeyi düşünüyorum. Arkadaşlarım gelecek.
Arkadaşların gelecek.
Farklı ortamlardan farklı insanlar birleşecek. O yüzden heyecanlıyım. Teşekkür ediyorum onlara. Belki onları görünce böyle daha şey hissederim böyle hani. Ha burası arkadaş ortamı gibi bak. Beynim.
<laughs> Seni onu <laughs> falan diye.
Bak hani ankastreye gerek yok. Kendine gel. Bu kadar da.
Ablaların nerede olduğunu öğrendin mi?
Ablarım şurada aşağıda bir yerdeler.
Ha, <laughs> işte düğünü bu şekilde avucunda tutman çok önemli.
Evet tabii telefon aramalarını ben yapıyorum. Gelin telefonu bende aynı zamanda.
Aa.
Karşılama ekibinde de varım. Gördüğünüz gibi her şeyi ayarlamaya çalışıyorum.
İşte bu. Herkesten beklediğimiz performans da buydu.
İlerleyen saatlerde görüşürüz.
Düğün boyunca sadece horon çalacak. Horondan da telif yersem ayıp. Geline takı takacağız. Ben hayatımda ilk kez takı takacağım ama ilk takı takmamı tabii ki de normal bir şekilde yapmamam gerekiyordu. Bekliyoruz bakalım.
Yaparsın. En iyi şekilde yaparsın.
Yapabilirim. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500.
Ben oryantal dersi aldım bir ders.
Evet gelin hanım.
Hem ağlıyorum hem oynayıp hem gidiyorum.
<laughs> Herkesin sesi gitti.
Gelen herkese teşekkür ediyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şu an sesin kesiktir, sen duymuyorsun sadece.
Umarım güzel bir videodur.
Bağırıyorsun.
Ses şu an kulağımı duymuyorum. Kulağımı duymuyorum. Türkçem de bozuk.
Ben de az önce öyle dedim.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.